Herkese merhabalar. Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber incecik hamuruyla gevreklik konusunda rakip tanımayan enfes bir lezzet olan peynirli mantarlı galette yapacağız. Hadi hep beraber galette hamurumuzdan yapmaya başlayalım. Galette hamurumuzu mutfak robotunda yapıyoruz. 1 su bardağı un ve küp küp kestiğim 150 gram tereyağını robota alıyorum. Tereyağımı da robota aldım ve tereyağı içerisinde kaybolana kadar iyice karıştırıyorum. Kontrol ettikten sonra yarım su bardağı da un ekleyip hamur boncuk boncuk olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Yağ ve un birbirini çok güzel bir şekilde toparladı. Bir su bardağından 2 parmak eksik soğuk suyu azar azar hamura ilave edip karıştırıyorum. Suyun çok soğuk olmasına dikkat edelim. Hamurumuz yavaş yavaş şekil almaya başlıyor ve tekrar su eklemesi yapıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz çok güzel bir şekilde kendini toparladı. Bir tatlı kaşığı tuz ve biraz un ilave ettiğim kaseye bütün malzemeleri alıyorum ve iyice hamurun pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Yoğurduğumuz hamuru çok cıvık ya da çok sert yapmamaya dikkat edelim. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. İki bezeye ayırıyorum. Yoğurduğumuz kaba alıyorum. Üzerine streçleyip yaklaşık 1 saat kadar dinlendiriyorum. Hamurunuzu ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Hamurumu streçleyip buzdolabına alıyorum. Hamurumuz buzdolabında dinlensin. Mantar sotemizi yapalım. Bir küçük çay bardağı sıvı yağ tavaya alıyorum. Daha sonra bir büyük boy soğanı da tavaya alıp rengi dönmeye başlayana kadar soteliyorum. Sotelenen soğanlarımın içine 300 gram iri bir şekilde kesmiş olduğum mantarları da tavaya alıp sotelemeye devam ediyorum. Sotelenen mantarların içerisine baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da karabiber ekleyip karıştırıyorum.
Baharatlarımı karıştırdıktan sonra 2 tutam kekiği de harcın içerisine alıyorum. Karıştırıp ocaktan alıp harcımı ılımaya bırakıyorum. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamuru açacağım tezgaha iyice un serpiyorum. 1 saat dinlenen hamuru ilk önce elimle, daha sonra merdane ile incecik olana kadar açıyorum. Açtığım hamuru yağlamış olduğum tepsiye alıyorum. Ortasına peynir serpiyorum. Kenarlarına gelmeyecek şekilde. Peyniri serptikten sonra hamurumu kenarlarını katlıyorum. Yuvarlak bir form vererek katlıyorum. Hamuru katladıktan sonra hazırlamış olduğumuz mantar sotemizi de peynirimizin üzerine alıyorum. Kenarlarına değdirmeden. Mantarlı harcımızı da ekledikten sonra bir yumurtayı iyice çırptım ve iyice hamurun etrafına sürüyorum fırça yardımıyla. Ve fırında 250 derece fırında alt üst ayarda nar gibi kızartıyorum. Fırından çıkarıp üzerine kaşar peyniri de gezdiriyorum. Renginin daha güzel olması için kırmızı toz biber de kaşarın üzerine serpiyorum ve peynir eriyene kadar fırına tekrar yolluyorum. Galettamız muhteşem bir şekilde pişti. Peynirimiz de harika bir şekilde eridi. Kıyır kıyır oldu. Pişen galettamızı dilimlere ayırıyorum. O kadar kıtır ve gevrek oldu ki tadına doyamayacağınız, kahvaltınıza ve çay saatlerinize çok yakışacak bir lezzettir. Altı da üstü de nar gibi kızardı. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.